Selamünaleyküm, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir günden güzel bir video ile daha karşınızdayım. Şöyle hava çok güzel ee, ama bu güneşli günün ardından yağmur bekleniliyor. E, hava durumuna baktık. E, bugün neler yapacağız sizlere anlatayım. Sonrasında hemen videomuza geçelim. E, bahçemizin sürümünü yapacağız. Arkamda şimdi kazayağı var. E, ben şimdi çalıları topladıktan sonra kazayağını takıp bahçeyi süreceğim. E, hepsini göreceksiniz zaten. Hadi bakalım başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi babamın yanına geçelim. Babam budamayı bitirdi. Babam gitti. Ee, şimdi ben buradaki çalıları toplayacağım hızlı vaziyette. Bir de traktörün mazotu yok. E, traktöre mazot almaya gideceğiz. Hemen siz beni hızlı vaziyette izleyin. Şurayı şöyle bir güzelliğine toplayın. Hadi başlıyoruz. Burada çalışırken bana yardım etti o. <laughs> Beni izledi. Yardım etmedi işte, böyle sevimli sevimli durdu. Pis pis pis. Evet. İzlediniz zaten. Şimdi buraları, bütün çalıları topladım. Giderken şu merdiveni götürüp bir de burada babaannem kendine çalı ayırdı. Bunları e, fasulyelere değnek yapmak için onları da buraya koydum. Şimdi ne göstereceğim? Şimdi de ben mazot alıp geleceğim. Ee, güzel bir macera yaşayacağız. Bakalım bunu bizim traktör çekebilecek mi? Çeker büyük bir ihtimal, zaten çürümüştür bunun kökü falan. Burada iki ağacın baskı yaptığı için, gölge yaptığı için burada kiraz ağacı olmadı. Bu da burada kurudu. Ben hemen gideyim. Mazot alıp geleyim. Eve doğru gidelim. Hemen mazotu dökelim. Yolda gelirken yağmur atıştırıyordu. Hemen şu bahçeyi sürelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gaz ayağını taktım. Şimdi bahçeye geçelim. Sürüme geçmeden önce bu kurumuş kirazı sökeceğim şimdi. Bakalım tek seferde sökebileceğiz mi? Bunun bir cıvatası eksikti pabucun. O alan şeyde vidada kesildi.
Bu iş bu kadar. Ağaç gitti. Bunu kenara atayım ben. Traktöre binelim. Hep böyle diklemesine sürüyordum. Bu sefer böyle yan atacağım. Çünkü ortası çukur kaldı bu ağaçların, bu gör şeyler. Tümsek tümsek oldu. Şurada ben şurayı hemen süreyim. Leyland vallahi ağacın içinden geçti. Ben tek de sökebileceğini pek emin değildim. Ama maşallah tek seferde söktüm. Kaz ayağını indirelim. Bu arada yedili kaz ayağı, traktörümüzün markası da Leyland. Böyle şunu salalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle takviye iki.
Bahçenin yarısını sürdüm. Ee, daha iyi batması için buradan taş atacağım. İki tane. Boğdur taşlarını iki üç tane koyacağım. E, batıyor batmasına ama ben biraz daha batmasını istiyorum. Çünkü o çok tümsek yerlerinde salıp e, kaz ayağını daha düz bir hale gelmesi için de bu iki tane, üç tane bu taşlardan atacağım. E, yirmi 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 beş kilo vardır bunlar. Böyle atayım bunları. Tamamdır. Bir tane de şuraya attık mı?
Sürümü bitirdim. Şöyle size bahçenin son halini göstereyim. Bayağı güzel oldu. Şimdi bunlar da üç gün yağmur gösteriyor hava durumunda. Bu ufaktan ufaktan böyle kesekler kaldı ama onlar erir. Şimdi iyi oldu. Bayağı da derin sürüldü. O taşları koyduktan sonra hepsini bir daha bir, birer kere daha geçtim. Taş koyduktan sonra bayağı güzel oldu. Helva gibi oldu. Sizlere göstereyim. Te burayı dik geçtim. Çünkü buradan sürüp getirdiğim için de burada hep traktörün izi kalmıştı. Gitmeye yer yok da. En son bir daha buradan dik olarak geçtim. İşte olması için böyle bir şey yaptık. Aslında tırmık olsaydı üstüne bir geçseydik dümdüz asfalt gibi olurdu. Neyse. Burası da güzel oldu. Derin oldu. Yani güzel derin bir sürüm oldu. Videomun başında size söylemedim. Size bir sürprizim var. Şimdi geldim.
Gelin bakalım, gelin. Şu kapıyı bir kapatayım. Bakın size ne göstereceğim. <laughs> Dur dur dur, acıkmış bunlar. İki tane ikizlerimiz oldu. Yavaş lan, üstüme ne atlıyorsun? Annesinin memesi kör olduğu için tek memesi kör. Ben bakıyorum. Yani annesi de emziriyor. Birer biberon da ben veriyorum bunlara. Bana alıştılar. Biri dişi, biri erkek. <laughs> Maşallah. Tamam tamam. Vereceğim ben size, bekleyin. Tamam. Bak üstüme atlıyorlar. Tamam kızlarım, oğlanlarım. Bu kız, bu erkek. Gel. Gel. <laughs> Bunlar insanın böyle bütün yorgunluğunu alıyor. Şimdi doğum yapacak bir bu kaldı. Bir de içeride var, onu da size göstereyim. Ama en yakın te şu içerideki. Bakın te şu arka taraftaki. En yakın doğum yapacak o. İnşallah hayırlısında onlar da doğumlarını yapar. <laughs> Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video, videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, bir de videolardan haberdar olabilmek için zil butonunu açarsanız, e, sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.